Turpun büyüğü heybede, dananın kuyruğu, ahtapotun kolu diye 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 7,5 aydır İstanbul'da belediyelere operasyon yapıyorsunuz. Birinci dalga dediniz, ikinci dalga dediniz, üçüncü dalga dediniz, dördüncü dalga dediniz, beşinci dalga dediniz, altıncı dalga dediniz. Dalga dalga yalanlar, dalga dalga iftiralar, dalga dalga itibar suikasti. Önce yandaş medyada o tetikçi gazeteci görünümlü arkadaşlar çıkıyor. Sırada kim var? Hadi bakalım. Sırada hangi belediye var? Bir operasyon müjdesi başlıyor. Arkasından medyaya bir takım itirafçı adı altında ifadeler sızdırılıyor ve buralarda okunuyor ve bütün bunlarla AK Parti bunlar çözülüyor diye sevinç çığlıkları atmaya başlıyorlar. Kimmiş peki en büyük itirafçı size göre? 6 ay önce tutuklanıp malına mülküne el konulan büyük iş adamı Aziz İhsan Aktaş. Savcılık Aziz İhsan Aktaş'ı çetenin lideri dedi. Büyük yolsuzluk çetesinin lideri. 6 ay sonra malına mülküne el koyulduktan sonra birdenbire başlıyor konuşmaya. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere her türlü iftirayı atmaya. Aldı mı savcı alacağını? Attın mı iftirayı? Oh çok güzel. İsim de verdin. Hadi çık dışarıya. Peki ne yapmış bu Aziz İhsan Aktaş, ne demiş? 75 milyonluk alacağım için yaklaşık 1 milyon dolar rüşvet verdiğime geliyor. Toplarsanız bütün hepsini. Basiretli iş adamı, büyük tacir bu. Aziz İhsan Aktaş ve kurduğu şirketlerin aldığı ihalelerin %60'ı devlet kurumları ve AK Partili belediyeler arkadaşlar. Şimdi merak ediyorsunuz değil mi? Alacağını almak için alacaklı olduğunu iddia ettiği rakamın yine kendi iddiasına göre neredeyse 10 katı rüşvet veren bu basiretli tacir, büyük iş adamı mesela son dönemde Bahçelievler Belediyesi'nden ne ihalesi almış? Hiç sordular mı acaba? Hiç merak ettiler mi? Bu Cumhuriyet Halk Partili belediyelere böyle yapıyor da acaba Bahçelievler Belediyesi'nden nasıl bir ihale almış? Ya da şunu merak etti mi Sayın Savcılık? 2018-2024 yılları arasında Isparta Belediyesi'nden 6 tane ihale almış. Mesela aldığı ihalelerden bir tanesi 2019'da bu ihale karşılığı bir Audi A8 makam aracını Isparta Belediyesi'ne vermiş. Bunu Sağır Sultan duydu ama savcılık duymadı nedense. Peki Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nden 2018-2020 yılları arasında 5 tane ihale almış bu arkadaş. Hiç bunu araştırdı mı kimse? Bu iş bilen basiretli tacir başka nerelerden mesela ihaleler almış? Elektrik Üretim Anonim Şirketi, Zeytinburnu ve Kütahya Belediyesi, Sakarya Belediyesi, Diyarbakır Su Kanal İdaresi, Bağlar Belediyesi, Elazığ ve Kilis Belediyesi'nden toplamda yüzlerce ihale almış mesela bu arkadaş. En küçük alacağını almak için bile rüşvet verdiğini iddia eden bu şahsın tüm aldığı ihalelerin işinin yani %60'ı AK Partili belediyeler ve kamu kurumlarından olduğu halde Sayın Savcılık hiç merak etmemiş mi oralarda nasıl iş alıyormuş bu arkadaş? Ama Mesele zaten doğruyu bulmak değil. Ne demiş Nuhoğlu İnşaat? Benim de 500 bin lira civarında İSKİ'den alacaklarım vardı. Asfalt masfalt yapmıştım. Bunları alamadım. Bunları alabilmek için, bir an önce tahsil edebilmek için ben de yaklaşık 1,5 milyar rüşvet verdim. Topladığınızda buraya geliyor. Ya sayın savcı, savcılık makamı, savcılık makamının işi araştırmaktır değil mi? Bir sorsaydınız İSKİ'den bu kadar alacağı hiç var mı bu şirketin diye. Bir sorsaydınız öğrenirdiniz. İSKİ'ye asfalt işi yapmamış. İSKİ'den 500 milyon alacağı hiçbir zaman olmamış. Amaç gerçeği araştırmak değil. Amaç bir suç örgütü olduğu iddiasını yaratmak. İddia eden taraf iddiasını ispatla mükelleftir. Bugün ne yapılıyor? Tam tersine iddia eden iddiasını ispatlamaya uğraşmıyor. Arkadaşlarımız, yoldaşlarımız yapmadığını ispatlamaya çalışıyor. Yargı tamamen tersine dönmüş durumda bu.